Mor patates püresi deniyoruz. Önceki tariften 4 tane mor patatesim vardı. Bunları düdüklüye atıyorum. Tabi bunlar bize yemekte yetmeyeceği için kalanını normal patatesle dolduracağım. Patateslerin hizasına kadar su doldurdum. Bu arada siz de düdüklü kullanmaktan korkanlardan mısınız? Ben korkuyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Şimdi düdüğümüz ilk önce havada. Düdük hava fıskırmaya başladığında indireceğiz. İndirdikten sonra da ses çıkınca 10 dakika bekleyip ocaktan alacağız.
Fıskırınca mı alacağız?
Evet.
Tamam.
<laughs> 10 dakika haşlandı. Düdüklüyü patlamadan çıkarttık. Şu rengin güzelliğine bakın. İçine bir yemek kaşığı kadar tereyağı atıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Karabiber. 1-2 yemek kaşığı kadar da süt ekliyorum. Eziyorum. Patates püremiz hazır. Tadıma geçiyoruz.
Normal patates işte. Sadece renginden dolayı çok güzel. Tam benim rengim.
Rengi aşırı tatlı. Tadı annemin dediği gibi normal patates püresi. Böyle özel bir sofrada değişik şeyler sunmak istiyorsunuz. Bundan koyabilirsiniz. Çeşitli işte şekiller yaparak koyabilirsiniz.